GameBox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Videoya geçmeden hemen kısacık bir duyuru yapmak istiyorum. Ekranda gördüğünüz üzere katıl butonu aktifleşti YouTube'da ve daha iyi ekipmanlar alabilmem için, internet sorununu çözebilip canlı yayınlara geçebilmek için birazcık desteğe ihtiyacım var. Siz de buradan en düşük 10 liraydı sanırım aylık katıl butonundan destek olabilirsiniz. Şimdi videoya geçebiliriz. Destek olan herkese şimdiden çok çok teşekkür ediyorum. GameBox TV'den herkese merhabalar arkadaşlar. Yeni bir Build Order videosuyla karşınızdayım. Bu sefer Scout Rush, sonra da Knight nasıl basılır onu anlatacağım. Yani biraz Scout basacağız, sonra hemen Castle'a gideceğiz ve Knight'larla saldırımıza devam edeceğiz. Rakibe hiç göz açtırmadan sürekli olarak rushlayarak oynayacağız. Özellikle açık maplerde, Arabia gibi maplerde çok çok faydalı oluyor. Oyunu da hemen şöyle başlatalım. Yine standart işçilerle iki ev, daha sonra burada inekleri çekiyoruz. Etrafımızı çember yaparak açalım. Koyun yerine inek var. 3 inek bu arada 4 koyundan daha karlı. 50 et daha fazla getiriyor inekler. 150 et olduğu için 4 koyun 400 verirken 3 inek 450 veriyor. Bu da Scout Rush gideceğimiz için bizim için bir tık iyi olabilir. Scout etrafı gezip diğer inekleri de hemen bulmamız lazım. Belki koyun da olabilir. Yarısı koyun yarısı inek çıkabiliyor. İlk başta 6 işçiyi burada koyunlara vereceğiz. Daha sonra 3 işçiyi oduna yollayacağız. Yine ben sol tarafa bunları yazmış olurum muhtemelen. Videoda görüyor olursunuz. Scout'la gezmeye devam ediyoruz. Yine geyikleri de çekeceğiz Scout'la, o yüzden çok çok önemli Scout'la nasıl işler yaptığınız. Ek koyunlarımızı bulamadık yandaki. Umarım hızlıca buluruz çünkü base'teki inekler bitmeye başladı. Böyle olursa rakip scout geldiği için TC dibine sokuyorum işçileri ve rakip scout'a vuruyorum. Kaçtı ama olsun. Yani bir işçi daha oduna yollayacağız. Daha sonra hemen buharı çekeceğiz. Koyunları bir an önce bulmam lazım. Hala bulamadık. Şu an hemen buharı çekmeye gideceğiz. Bu 4 ekstra koyunumuzu bulamamak bizi aşırı geri düşürecek. Şu an birini daha bulduk. Bir iki inek daha bulmamız gerekiyor.
TC'ye sokalım. Şimdi burada buharı çektikten sonra hemen berilere doğru bir işçi yollayacağız. Önce house atacağız. Daha sonra şöyle house atalım. Daha sonra beriye mil atacağız ve yanına iki kişi daha yollayacağız ama şu an etimiz pek yeterli değil değil mi? Şimdi şöyle yapalım. O evi attıktan sonra oraya gelsin. Ekstra iki ineğimi bulamadım. O beni geri düşürecek gerçekten arkadaşlar. Map'in yarısından fazlasını açtım. Belki rakip çalmış da olabilir. İki işçi daha burada beriye yolladıktan sonra biraz daha et konusunda rahat edeceğiz. Ama o iki koyun hala <laughs> aklımdan çıkmıyor. Yani nerede olduğunu bulmam lazım. Şimdi ikinci buharı çekebiliriz 3 tane beriye yolladıktan sonra. Şuradan berideki işini birini de sol tarafa yapalım. Yoksa sıkışıyorlar bildiğiniz üzere. Sizin de başınıza gelmiştir. Burada buhar çekmeye bir işçi yolladıktan sonra beriye dördüncü işçiye vereceğiz. Bunu da unutmayın. Scout into Knight diye geçen bu build order'ın biraz karışık olduğunu söyleyebilirim ama ben dediğim gibi sizin için sol tarafa yazacağım. Oradan baka baka birkaç kez yaptığınızda aklınızda kalacaktır. Şimdi bir tane de burada TC dibinde koyun toplayan işçilerin yanına işçi çıkartacağız. Az daha burada işçi ölecekti. Koyunla buharı nasıl üst üste öldürmeyi başardım gerçekten onu da bilmiyorum. Şimdi iki tane daha oduna yolluyoruz. 5 oduncumuz olacak yani burada. Etraftaki iki ineğimi bulamadım. Sanırım rakip çaldı burada ineklerimi. Ya da şu karanlık bölgede de olabilir. Oralarda iyice bakmak lazım. Şurada ise gerçekten çok üzüleceğim.
Igen, azonnal. Értettem.
Artık scout'la geyik çekmeye başlayalım. Yoksa işler sıkıntıya girmeye başladı. Oduna bir işçi daha yolladıktan sonra burada hop, houselandığımız için hemen loom'u alıyorum. Ben şunu yapalım. O iki ineği bulamamam benim kafayı bayağı karıştırdı arkadaşlar. Ben geyik çekmeye devam. Buradan bir işçi daha basacağız. Onu da farklı bir yere odun kampı atacağız. Daha sonra feodala basmayı planlıyorum ama bakalım planladığımız gibi gidecek mi?
Jó napot. Gyűjtögetek. Parancs. Vadászok. Igen.
Şöyle geyiğe çekelim. Pardon, şunu yapmayacaktık.
Vadászok.
480'de kaldı arkadaşlar etimiz. Şöyle yapsak 500'ü geçti. Tamam, şu an feudal'a bastık. Aşırı aşırı geri düşmedik. İneklerle kâra geçeceğiz derken daha da geriye düştük. O sıkıntı oldu sadece.
Építkezek.
Atalım. Geyik çekmeye devam. %50 civarındayken arkadaşlar feudal'ımız baraksımızı atacağız hemen stable atabilmek için.
Szolgálat. Vadászok.
Öldürelim. Bu arada hala 40 et olduğu için onun çürümesini istemiyoruz.
Vadász.
İşçi yollayalım. Daha sonra çıkan ilk işçiyi burada yine oduna yollayacağız. Odun da çok çok önemli çünkü birazdan beri de bittiğinde zaten ineklerimizin ikisini bulamadık. Beri de bittiğinde burada farm açmaya başlayacağız ve odun baya baya fazla gerekecek.
Igen.
Ama oduncudan hemen bir barak satmamız lazım.
Értettem. Építkezek.
Onunla uğraşırken tabii ki geyiği kaçırdık. Aksilik üstüne aksilik gidiyor bugün ama bakalım çözebilecek miyiz buradan oyunu koparabilecek miyiz?
Vadászára.
Buradan bir işçi daha oduna yollayabiliriz. Hadi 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 hadi, devam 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 devam.
Igen. Vadászok.
Şuradan şunu öldüreceğiz. Son bir geyik kaldı. Hemen bununla stable atmaya geliyorum arkadaşlar.
Igen.
İki işçiyle birden stable'ımızı atmamız lazım.
Építkezek. Igen.
Daha sonra yanına bunu yaparız. Bir işçi burada oduna çıktıktan sonra 5 işçiyi golda yollayacağız. Rakip de feudal'a geçti bu arada. Bir tık kötü oynadık arkadaşlar ama umarım bunu çözeriz.
Igen.
Şöyle yapalım.
Parancs. Vadászok.
Nereye kaçıyor? Şimdi rakibi bulmaya gidiyoruz arkadaşlar.
Szolgálatára. Építkezek.
Bir yandan da walllanmaya başlayacağız artık yavaş yavaş. Burada hemen scoutları basmaya başlamamız lazımdı tabii ki. Onu da unuttuk. Her şey ters gidiyor. Zaten bir şey bir kere ters gitti mi her şey arda arda geliyor.
Jó napot. Igenis. Építkezek.
Scout 4 tane basıyoruz arkadaşlar. Pardon, 3 tane basıyoruz. Fazla basmayın. Bir tane de zaten kendi scout'umuz var. Bunlarla hemen rakibin yerini önce bulmamız lazım. 5 kişi gold olduktan sonra farm'a doğru yavaş yavaş dönebiliriz.
Építkezek. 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 Igen.
Buradan işçileri biraz oduna çekeceğiz.
Parancs. Megyek. Szolgálat. Jó napot. Bányászok. Igen. Azonnal. Jó napot. Megyek.
Bir yandan da walllanmayla uğraşıyorum arkadaşlar. İneğin birini burada buldum. O zaman rakip de buralarda bir yerdedir. Aslında şu alta baksam daha mı karlı olur? Orada geyikle falan çok uğraştığımız için arkadaşlar uzun bir süre rakibin yerini bulamadık. O bize sıkıntı yarattı.
Igen. Megyek. Fát vágok.
Igen.
İşçi basmayı unutmayalım.
Jó napot. Építkezek. Igenis.
Gerçekten kötü oynadım. Bunu kabul ediyorum. Bu oyun. Şimdi bulduk rakibi.
Rakibin arkadaşlar öncelikli olarak oduncularına gidiyorum. Bakalım oduncuları nerede? Buralar hep walllanmış.
Igen.
Rakip TC'sinin çok çok dibinde olduğu için bir şey yapmam zor gibi gözüküyor scoutlarla. O yüzden hızlıca benim castle'a geçip Knight'larla gelmem lazım. Bu arada burada bir Archer Range yapılıyor TC dibine. İşçinin birini yakaladık ama şöyle kaçalım tekrar.
Szolgálatára.
Rakip TC dibi çok oynuyor. O bize biraz sıkıntı yaratacak.
Igen. Építkezek.
Burada berideki işçilerini yakalayalım. Macar'ın arkadaşlar bu arada Scout Rush'ta seçilmesinin nedeni 3+3 atağının olması. Şurada canı az olan işçiyi de yakalayalım. 3+3 atağıyla birlikte upgrade ücretsiz olduğu için burada gördüğünüz gibi Macar çok çok efektif hale geliyor.
Megyek.
Bununla walllanmaya da devam edeceğiz tabii ki.
Építkezek. Szolgálatára. Építkezek.
O yapıldıktan sonra
Parancs. Bányászok. Építkezek. Szolgálat. Fát vágok. Építkezek.
scoutlarla gezmeye devam ediyoruz. Rakibin archer'lar gelmeye başladı. Scout'lara karşı gerçekten çok çok iyi bir hamle. Ama şurada oduncularını yakaladık. Ve burada bayağı bir işçi düşürebiliriz.
Jó napot. Értettem. Építkezek. Építkezek. Igenis. Bányászok.
Hadi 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 hadi. Tamamdır, istediğimize şu an ulaştık.
Parancs. Azonnal. Építkezek. Igenis. Megyek. Építkezek.
Öyle.
Igen.
Daha sonra buradan bir de şu hamleyi yapmamız lazım.
Építkezek.
Bütün scoutlarımız öldü. Hiç önemli değil arkadaşlar bu. Biz zaten Castle'a şu an bastık ve Blacksmith'ten zırh upgrade'ini alacağız. Daha sonra çıkan işçilerle hemen farm açmaya devam edip knight sayımızı abartacağız. Şu an neredeyse tam anlamıyla walllandık diyebiliriz. Bayağı geniş walllanıyorum bu arada. İnşallah bu sıkıntı yaratmaz bize.
Jó napot. Értettem. Azonnal.
Farm açmaya devam. Şu an durumumuz gayet iyi gözüküyor.
Igen.
İşçiyi daha sonra buraya çağıracağız.
Parancs.
5 işçi gold toplamaya devam ediyor. Şuradan odundan biraz biraz çevirebiliriz.
Jó nap. Fát vágok.
Bunları şurada biriktirelim.
Jó napot, az értettem.
Şurayı da kapattık mı bizim işimiz tamam.
Építkezek. Építkezek. Igenis.
Építkezek.
Parancs. Megyek. Igenis.
Farm açalım. Daha doğrusu şuraya aslında TC atsak daha karlı olabilir.
Szolgálatára.
Ama önceliğimiz Knight basmak. Şöyle bir 5 tane Knight basalım.
Megyek. Építkezek.
Buraya TC'mizi atıyoruz. Farm açmaya devam edeceğiz TC dibine.
Jó napot.
Upgrade'leri almayı unutmuştuk. Onları alalım. İnek sayesinde şuradaki bir tile'lık açıklığı da görmüş olduk.
Parancs. Bányászok. Építkezek. Bányászok.
Knight'larımız çıkmaya başladı. Bir tanesiyle şu Blood Knights upgrade'ini alacağım.
Szolgálatára. Építkezek. Igen. Parancs. Építkezek.
Hemen biriken Knight'larımızı alıp rakibe doğru ilerleyeceğiz şu an. Şunları CTRL 1, şunları CTRL 2 yapalım. Burada bir açıklık mı var acaba, oduncular açmış mı diye bakıyorum. Aynen, oduncular burayı açtığı için buradan girebiliriz. Şu an Spear'lar geliyor ama Spear'lardan o kadar kaçmamıza gerek yok. Knight'a bir şey yapamayacaktır. Rakip hala Feudal Age'de bu arada. TC dibinde olması biraz sıkıntı yaratıyor bize. Etrafı gezmeye devam edelim.
Parancs. Szolgálatára. Építkezek.
Basmayı hiç bırakmıyoruz. Rakibin diğer oduncularını da bulmayı başardık. Hayır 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 hayır, oraya quick wall olmaz. Burada birkaç işçi daha yakalamayı başardık.
Szolgálatára. Építkezek.
Bunları yapmaya devam.
Igen. Építkezek.
Knight basmaya devam. Gold toplayan işçilerini de yakaladık. Yukarıda house tamir edilirken Knight'lar yandan Palisade Wall'u açmayı başardı. Ve oradaki oduncuların bir kısmını düşürdük. Şu an rakibe bayağı hasar verdik aslında ama TC dibinde hala savaşacak güçte değiliz.
Igen. Építkezek.
Igen.
Jó napot. Építkezek.
TC'nin dibine artık en son girdi benim Knight'lar ve oradaki birikmiş olan Archer'ları kestik. Şurada stone topluyor rakip sanırım. Oraya castle atmak isteyecek. Burada oduncuları da kesiyoruz şu an. Orayı kapatmaya geliyordu sanırım. Şu an rakibe GG'yi verdirmeyi başardık arkadaşlar. Yine Scout Rush'ta Scout Into Knight diye bir build order bunun ismi. Çok profesyonel bir oyuncudan aldığım bir build order bu. O yüzden herkese öneriyorum. Gerçekten inanılmaz güçlü. Ben biraz ekonomide kötü oynadım. Knight'ları, Scout'ları yönetmekte de kötüydüm ama siz yine daha iyisini yaparsınız. Ben video çekerken hala tam alışamadığım için gereksiz hamleler yapabiliyorum, yanlış hamleler yapabiliyorum. Siz düzeltirsiniz diyerek videoyu kapatabiliriz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, yorum atmayı ve açıklama kısmındaki Discord kanalına gelerek bizlerle oynatmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.